Herkese merhabalar. Bugün sizlere yeni gelen Mega Dungeon'ın e, bossları hakkında küçük bir rehber video hazırlayacağım. Çok e, kısa kesmeye çalışacağım çünkü zaten Dungeon'ın kendisi çok uzun. Sadece bossların skill'lerini söyleyeceğim. Dikkat etmeniz gereken, yapmanız gereken mekaniklerden bahsedeceğim. Dungeon'ın e, iki boss arasında olan o işte oynanış şeyleri falan filan, onlardan bahsetmeyeceğim. Orası da size kalsın. O zaman hemen başlayalım. Evet, ilk boss'umuz Chronikar. Ee, bu Chronikar Dungeon'ın geri kalanına göre en basit bosslardan biri gibi duruyor. Çok e, basit iki skill'i var. Birincisi zaten fight'ın başında görüyorsunuz ve düzenli olarak bunu fight içerisinde atmaya devam ediyor. Üstünüze debuff bırakıyor. Debuff'ın süresi bittiği zaman altınıza kum bir alan bırakıyor. Bu mekanik bütün dungeon boyunca neredeyse var. Kum alanlara bile olacak. Bu kum alanların hepsi de size hasar veriyor. Ee, üstünden geçmekten çekinin, fazlasıyla hasar vuruyor çünkü dediğim gibi. İkinci skill'i Ion Shatter, gördüğünüz gibi birine targetlanıyor, üstüne atlıyor. Büyük bir alanda hasar vuruyor. O hasarı vurduktan sonra etrafına top atıyor. Gördüğünüz gibi toplar fırlatıyor böyle. Ve bu skill'i attıktan sonra arkasında skill attığı o dairenin çevresinde bir alan bırakıyor. Oraya tekrar bir şey daha atıyor. Onun soğuklanması gerekiyor. Zaten videoda görürsünüz yüksek ihtimal. İlk boss'un mekanikleri bu kadar, fazla bir zorlayıcı bir şey yok. Gayet başlangıç için uygun bir boss olmuş. İkinci boss'umuz Manifested Timeways. Bu çok zevkli bir mekanik bu arada. Düşünce olarak ben ilk oynadığımda bayağı hoşuma gitmişti. İki çeşit dört alana ayrılıyor. Gördüğünüz gibi boss fight alanı. Kırmızı ve sarı olmak üzere. Şimdi kırmızı ve sarı alan size, e, iki alan da size habire hasar vuruyor. Üstünde durduğunuz sürece. Tabii kırmızı alan size daha az hasar vuruyor. Sarı olan daha fazla vuruyor. Ama asıl olayı sarı alanda atılan, boss'un attığı skill'ler sarı alanda daha hızlı gidiyor. Kırmızı alanda ise daha yavaş gidiyor. Şimdi hemen bahsedeyim skill'lerinden, daha kolay anlayacaksınız. Fragments of Time skill'i gördüğünüz gibi saat saat yönünde olması lazım. Şu an videoyu bilmiyorum ama belki tersidir. Etrafına top atmaya başlıyor ve bu topların hızı bulunduğu alana göre değişiyor. Kırmızı alanda ise top yavaş ilerliyor. Sarı alanda ise top bir anda hızlı bir şekilde tak gidiyor hemen. Burada size e, önerdiğim şey kırmızı alanda durun. Dodge'laması çok daha kolay. Çünkü sarı alanda olduğu zaman dodge'lamak birazcık imkansız gibi. E, kırmızı alanda durduğunuz zaman hiçbir şey olmayacaktır. Zaten fight'ın çoğu yerini kırmızı alanda geçireceksiniz. Dediğim gibi kırmızı alan daha az hasar vuruyor.
Şey olması lazım. Sarı alan saniyede otuz K, kırmızı alan üç saniyede, yani saniyede on K falan vuruyor olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, hemen ikinci skilline bahsedeyim. Chrono Faded. Ee, üstünüze bir debuff veriyor. Bu debuff'ın süresi bittiği zaman veya dispellendiği zaman yere bir alan bırakıyor. O alan bırakıldığı yere göre hızlanıyor veya yavaş geliyor. Yani sarı alanda bırakırsanız hızlanıyor ve çok az bir hasar vuruyor. Fazla öyle dert edilecek bir durum değil. Asıl olay o skill'i kırmızı alanda bırakmak. Kırmızı alanda bırakırsanız o alan yavaş yavaş büyümeye başlıyor ve yavaş büyüdüğü zaman da çok fazla hasar vuruyor. Yani direkt wipe'a sebep oluyor. Ee, bu kadar dikkat edeceğiniz. Sadece kırmızı alanda duracaksınız. Chrono Faded size atıldığı zaman sarı alana geçeceksiniz. Üstünüzden o skill gittiği zaman gene kırmızı alana geçeceksiniz. Tanklar için bir skill'i daha olması lazım. Ee, o skill'in ismini şu an bilmiyorum. Tank için gene bir frontal. Ee, tanka attığı zaman iki, iki phase'i var o skill'in. Eğer ki sarı alanda atarsa ikisini de bay- çok fazla hızlı attığı için dodge'layamıyorsunuz. Ama kırmızı alandayken attırırsanız bu frontali, ilkini attıktan sonra bir müddet bekliyor. İkisini de aynı yere atıyor bu arada. İlkini attıktan sonra bir müddet bekliyor ve ikincisini çok rahat dodge'layabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Evet, üçüncü boss'umuz Blight of Galakrond. Bu birazcık uzun bir fight olacak. üç phase'den oluşuyor. İlk phase'de hiçbir sıkıntı yok. Ee, iki skill'i var. Corrosive Infusion. İlk bundan bahsedelim. Bunu attıktan sonra etrafına bir şeyler fırlatıyor. Onları dodge'lamanız gerekiyor. Asıl olay ise ardından rastgele bir takım takımdan rastgele birisine Corrosion adlı bir dot bırakıyor. Bu dot süresi bittiği zaman en yakındaki kişiye sekiyor. Yani bu dotun bitme gibi bir olayı yok. Tek bir seçenek var. Boss'un gene attığı bir frontal var. Blight Reclamation diye. Bu tanka atılan bir frontal. Ee, bu skill o Corrosion adlı dot'u siliyor. O yüzden bunun şöyle bir mantığı var. Üstünüze Corrosion geldiği zaman gidiyorsunuz. Tankın etrafında dolaşıyorsunuz. Hani en yakınınızdaki kişiye sekiyor ya dot. Tanka veriyorsunuz. Tank da o dot zaten frontali her türlü yediği için üstünden siliniyor ve gidiyor. Yani bu çok da e, şey bir olay değil ama dikkat etmeniz lazım. Yani yanlış kişilere sekerse hani şeyiniz temposu bozulur. Yani mesela diyelim ki range bir D P S'e sektiği zaman adam ta tankın yanına yürümek zorunda kalır mesela. O yüzden dikkat edin. Bu arada o dot gerçekten sağlam bir hasar vuruyor. Eğer ki süresi varsa ve healer'ınız sıkıntıdaysa defansif basmayı unutmayın. Canı yüzde seksene indiği zaman ikinci phase'e geçiyor. İkinci phase'de bir ejder haline bürünüyor. Necrotic Winds diye bir skill'i var. Tek farkı ilk phase'den.
Necrotic Winds e, düzenli ve kaçınılmaz bir A O E hasarı, yani alan hasarı veriyor. Kesin, yani yememe şansınız yok, defansif basın. Ve sizi aynı anda iktiriyor ve etrafına etrafında hortumlar beliriyor. Onları fırlatıyor. Bu üç defa tekrarlanıyor bu hortumlar. Ondan sonra da canı yüzde elliye indiği zaman üçüncü phase'e geçiyor. üçüncü phase'de iki tane ejderha var. İkinci ejder durmadan böyle bir skill spamlıyor. Normal, sadece rastgele targetlandığı birine hasar veren bir skill. Onun dışında Incinerating Blight Breath var. Bu e, birinci phase'de bahsettiğimiz şu dot'u silen skill var ya. Aynısını ikinci ejder de atmaya başlıyor. O da bu dot'u siliyor. Sanırsam hasar vurmuyor. Ben yani Dungeon'ı aslında çok oynamadım. Ama yani hasar vursa bile sadece bir saniye dursanız yetiyor yani dotun silinmesi için. Üçüncü phase'in son bir skill'i daha Necrofrost. Ee, gene takımdan rastgele birisine Necrofrost adlı bir skill atıyor. Bu skill e, attığı kişi rootlanıyor. Üstünde bir target çıkıyor. Target ölesiye kadar root yemeye ve hasar yemeye devam ediyor. Evet, dördüncü boss'umuz Iridikron. Ee, bu boss'un genellikle olayı attığı skill'leri soğuklamakla geçiyor. Ve Chromie'nin etrafında oynamakla geçiyor. Bence güzel bir fight olmuş. Hemen başlayalım. Extinction Blast diye bir skill'i var. Direkt fight'ın başında atar zaten. Bunu tek bir kişiye atıyor. Bunu bu e, şey skill tarafından targetlanan kişi Chromie'nin açtığı alana girmesi gerekiyor. Ve başka diğerlerinde o, o skill'in olduğu alandan kaçması gerekiyor. Chromie'nin olduğu alana girmezseniz tek yersiniz yüksek ihtimal. Yani bu fight'taki skill'ler çok çok fazla vuruyor. Mekaniği yapmadığınız anda ölürsünüz. O yüzden e, Chromie'nin etrafında oynadığınızdan emin olun gerçekten. Stonecracker Barrage ikinci skill'i e, iki farklı soğuk alanı açıyor. Bir önde küçük olmak, bir de arkada büyük bir olmak üzere. Öndekine bırakın tank girsin, arkadakilere de arkadaki o soğuk alanına da D P S ve healer'lar girsin. Bunları attıktan sonra üçüncü skill Earth Surge atıyor. Etrafına böyle toprak alan fırlatıyor yavaş bir şekilde. Bu e, sadece dodge'lanması gerekiyor. Ama şöyle bir şey var. Bu skill'i atmaya başladıktan sonra hemen boss'un üstüne bir kalkan geliyor. O kalkanın miktarı ne kadar şu an bir fikrim yok. O kalkan kırılasaya kadar bu skill devam ediyor. Ve yani ikinci kez attığı zaman bu skill'i dodge'laması gerçekten zor. O yüzden kalkanı seri bir şekilde kırdığınızdan emin olun.
Ee, Pulverizing Exhalation. Çok büyük bir frontal atıyor ve kişi başı bir tane, yani her kişi başı birer add çıkartıyor. Add'leri interruptlayın ve bir yerde toplayın. Hepsini olabildiğince hızlı bir şekilde öldürün. Son skill ise Cataclysmic Obliteration. Bu boss fight'ın sonu olduğu anlamına geliyor. Boss çok büyük bir düzenli ve A O E damage vurmaya başlar. Hasardan kaçınmanın tek yolu ise Chromie'nin açtığı alana girmek. Zaten o skill bittikten sonra boss fight'ta bitiyor olması lazım, yanlış hatırlamıyorsam. Bu kadar. Evet, beşinci boss'umuza geçelim. Ee, başlar başlamaz fight'ta ilk olarak attığı skill Spark of Tyr. İki oyuncuya alan veriyor. Yani bir debuff veriyor. Etrafında küçük bir alan oluşuyor. O alanın içinde duranlar hasar yiyor. Sanırsam dispellenebilen bir skill ama emin değilim. Deneyin gene de. İkinci bir skill Titanic Blow. Bu bir tank, e, skill'i. Tanka güzel bir hasar vuruyor ve iktiriyor. Bayağı bir iktiriyor. Bu yüzden köşelere düşmemek için dikkatli olun. İktirdiği yer kadar da kum alan bırakıyor. Gene bu kum alan hasar veriyor. Üçüncü skill Infinite Annihilation. Koni şeklinde bir yere rastgele birine targetlanıyor ve vuruyor. Vurduğu yere de kum alan bırakıyor. Sadece dodge'lamak yeterli ama küçük bir uyarı. Bunu ortada bir yapı var. Bu yapıya doğru attırmamaya çalışın. Kimse boss'la o yapı arasına girmesin. Çünkü o yapıyla bir olayınız olacak. Şimdi onu anlatacağım. Dividing Strike, e, Soak skill'i. E, tam önüne bir vuruyor. En az iki kişinin soaklaması lazım. Bu soaklanan kişi başına hasar paylaşılıyor. Eğer ki en az iki kişi soaklamazsa boss çok ciddi bir, e, D P S buff'ı alıyor. Bu yüzden kesinlikle soaklanması lazım. Ee, Siphon Oathstone diye boss'un bir channel bir skill'i var. Şimdi yapıyla alakasına geliyorum. Ve ortadaki yapıya doğru böyle channel'lanır bir skill atar. Ortadaki yapıya doğru orblar gelmeye başlar. Orblar eğer ki ortadaki yapıya ulaşırsa Tyr'a, e, ulaşan orb sayısı kadar kalkan veriyorlar. Bayağı da büyük bir kalkan oluyor yani. O yüzden çok fazla değdirmemeye çalışın. Nasıl değdirmeyeceğiz? Orbların üstünde yürüdüğünüz zaman orbları siz üstünüze alıyorsunuz. Orbların aldığınız kadar buff veriyor size. Haste ve hız buff'ı veriyor. Ee, şimdi Infinite Annihilation şu koni şeklinde vurup da kum bıraktığı skill'e şu yüzden dikkat edin dedim. Ortadaki yapıya geldikleri zaman kumun üstünde yürürseniz çok fazla hasar yersiniz. Hatta ölme ihtimaliniz çok yüksek olur. O yüzden bu skill'i genellikle alanın, yani boss fight alanının köşe kısımlarına attırmaya çalışın. Merkeze doğru attırmayın.
Evet, altıncı boss'tayız, Morchie. Ee, çok basit bir mantığı ama çok zor olan bir boss fight, onu söyleyeyim öncelikle. Çok dikkatli olun. Bütün fight sırasında defansiflerinizi kullanmaya dikkat edin. Yani can skill'i olur işte, armor vesaire neyse, çok seri, ay çok düzenli bir şekilde kullanmaya çalışın. Şimdi Sandblast diye bir skill var. Bu gene bir tank skill'i. Tanka doğru bir böyle ışın gibi bir şey atıyor. Ve arkasında, tankın arkasında olanlar hasar yiyor. Bu yüzden tankın arkasında durmamaya çalışın. More Problems diye bir skill'i var. More Problems şöyle bir skill. Morchie kendini klonluyor ve boss fight alanının etrafına diziliyorlar. Ve aralarından sadece biri gerçek Morchie. Onu da şöyle ayırt ediyorsunuz. Kafasında şapka olmayan gerçek Morchie. Kafasında şapka olan diğer bütün hepsi klon. Yani sahte. Bu More Problems'ı atıp dağıldıktan sonra Dragon's Breath diye bir skill castlemeye başlıyor. O da şöyle, ön çok acayip büyük bir bütün boss alanını kaplayan bir frontal atıyor ve çok e, acayip bir hasar vuruyor. Bu yüzden More Problem skillini attıktan sonra yapmanız gereken şey gerçek Morchie'yi bulup arkasına geçmek. Arkasına geçtikten sonra o frontalini atıyor. Sonra zaten normal fight'a devam ediyorsunuz. Bir sonraki skill'i ise Time Traps. Time Traps e, boss fight alanının rastgele belirli yerlerine e, tuzaklar bırakıyor. Bu tuzakları şöyle kullanacaksınız, boss için değil. Bu Time Trap skillini attıktan sonra bir skill daha atıyor. Familiar Faces diye. Herkesin gene kendine e, birer tane klon çıkartıyor. Yani size kendi klonunuz çıkıyor. Sizi takip etmeye başlıyor. Bunlar da e, kendi etrafında küçük bir alanı var. O alanın içerisinde duranlara çok fazla bir hasar vuruyorlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu Familiar Faces adlı skillini attıktan sonra, sizin klonlarınız çıktıktan sonra o klonları gidip şeye çekiyorsunuz. O time trap'lere çıkıyorsunuz, çekiyorsunuz. Başka türlü o çıkan klonları hiçbir şekilde engellemenin yolu yok. Tabi stunlayabiliyorsunuz, fearlayabiliyorsunuz ama hani onunla uğraşmaktansa kite'laya kite'laya o time trap'lere çekmek sizin için daha iyi olacaktır. Fight bundan ibaret. Ee, bu arada stun yerler dedim time trap'ten. Ta ki Morchie bir daha Familiar Faces adlı skillini kullanasıya kadar stun yiyorlar. Yani merak etmenize gerek yok. Hani öyle üç dört saniyelik bir stun değil.
Fight dediğim gibi böyle devam ediyor. Habire habire bu tekrarlanıyor ama e, çok şey bir fight yani. Riskli bir fight. O çıkan özellikle kendi klonlarınız acayip bir hasar vuruyor. Time Trap'e değiriyorsunuz bu arada o add'leri. O Time Trap'ler patlayıp beş kişiye de hasar veriyor. O yüzden hepsini aynı anda patlatmamaya çalışın. Yedinci boss'umuz Time Lost Battlefield. Ee, bu arada bu fight'ın çok güzel bir özelliği var. Ee, Horde'lara ve Alliance'lara farklı gözüküyor bu boss fight. Ama skill'ler gene değişmiyor. Aynı boss fight ama sadece farklı gözüküyor dediğim gibi. Ee, şöyle ortada Horde Destroyer veya Alliance Destroyer diye bir tankımsı bir şey oluyor. Onu kestikten sonra fight başlıyor. Ortaya ana boss'umuz iniyor. Ben Horde olan kısmı için anlatayım. Ee, ortaya Grommash Hellscream düşüyor. Onun da skill'leri var kendine has. Onlardan bahsedeyim. Mortal Strike diye bir tanka attığı skill var. Tankın aldığı healing'i azaltıyor. Tankın burada defansif basması lazım. Ardından bütün fight boyunca Shockwave diye bir e, skill atıyor. Koni şeklinde gene dediğim gibi <clears throat> dört bir yanına atıyor. Sonra diğer skill'lerine devam ediyor. Ama bu dediğim gibi bütün fight boyunca atmaya devam ediyor. Dodge'ladığınızdan emin olun. For the Horde veya For the Alliance diye dediğim gibi tarafınıza göre bir skill'i var. üç çeşit add çıkartıyor. Asıl mantığı şöyle. Biri savaşçı, biri büyücü, biri okçu olmak üzere. Savaşçı dediğim gibi dümdüz vuruyor. Büyücü olan habire skill kesiliyor. Bunu interruptlamak isteyebilirsiniz. Yani interruptlamak çok işinize gelir. Büyücü olan ise durmadan e, şey kesiliyor. Normal aslında ok attığı bir skill. Ama çok fena bir dot bırakıyor. O yüzden bunu uzun süreli bir şey stun atmak isteyebilirsiniz bu okçu olana. Ee, bu kadar ve boss fight boyunca zaten Shockwave atıyor. İşte bu For the Horde, For the Alliance atıyor. Bir de Blade Storm diye bir skill var. Boss kendi etrafında döner ve hasar vurur. Bu sırada e, dönerken sabit olmaz. Bu yüzden e, çok yaklaşmayın. Çünkü çok fazla vuruyor. Bu kadar boss fight. Yani skill'leri dodge'layın. Çok basit bir boss fight. Skill'leri dodge'layın ve çıkan add'leri stunlayarak kesin. Evet, dungeon'ımızın son boss'una geldik. Karşımızda Chrono Lord var. Chrono Lord'un fight'ı birazcık uzun sürüyor.
Şöyle aslında mekanikleri çok basit. Sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Çok kritik bir noktası var bu boss fight'ın. Infinity Orbs diye. Infinity Orbs diye bir skill kesler boss. Ardından fight'ın olduğu yere iki tane orb çıkartır. Bu orblar zamanla yere düşer. Yere düştükleri zaman patlar. Şimdi asil asıl e, kritik kısmı şu. Bir orb patladıktan sonra üstünüze debuff bırakıyor. üç saniyelik bir debuff. üç veya dört olması lazım. Bu debuff sizin bir sonraki Infinity Orb'un patlayışından yüzde üç yüz daha fazla hasar yemenizi sağlıyor. Yani ikisi aynı anda patladığı zaman direkt ölüyorsunuz gibi bir şey. Şimdi bunların aynı anda patlaması nasıl engellenecek? Şöyle, orb'un altına geçtiğiniz zaman hiçbir hasar yemeden orb'un düşüşünü yavaşlatıyorsunuz. Yani şöyle, boss skill'i attıktan sonra orb'un bir tane orb'un altına geçiyorsunuz. İkinci orb yere düşüp patlıyor. Üstünüzdeki debuff silindikten sonra diğer Infinity Orb'u da altından çekilip düşmesini sağlıyorsunuz. Bu şekilde yani az hasar yiyerek kurtuluyorsunuz. Şöyle e, sonraki skill'imiz Temporal Breath. E, tanka atılan bir frontal. Tanka çok ağır bir dot bırakıyor. Tankların defansif kullanması lazım burada. Keeper diye bir skill'i var boss'umuzun. E, Keeper adlı add'ler çıkartıyor ve bu add'ler savaş alanının farklı yerlerine gidip portal açıyorlar. Ve portaldan da başka add'ler gelmeye başlıyor. Bu yüzden önceliğiniz o sırada zaten bu phase'e geçtiği zaman boss yukarı çıkıyor. Boss'la ilgilenmenize gerek kalmıyor. Gidip o Keeper'ları olabildiğince hızlı bir şekilde kesmek. Çünkü Keeper'lar ölmeden portallar kapanmıyor ve portallar kapanmadığı zaman add'ler durmadan gelmeye devam ediyor. Bu yüzden e, Keeper'lara odaklanmayı unutmayın. En son dedim ikinci phase'e geçmiş oluyor boss. Yani Chrono Lord tepeye, yani havaya çıkıyor. Siz bütün Keeper'ları kestikten sonra aşağıya iniyor tekrardan. Ve inmeden önce Infinite Corruption diye bir skill atıyor. Bulunduğunuz bölgeye böyle e, taşlar düşmeye falan başlıyor. Hal, yani normal hasar veriyor. Bunu dodge'lamanız lazım. Ve şöyle bir şey var. Attığı bazı o alanlar, o hasar atan alanlar yere kum bir alan bırakıyor. İlk şeydeki gibi. İlk boss fight'taki gibi yere kum bir alan bırakıyor. Tankların bunu düzgün bir şekilde kite'layıp e, takımdakilerin kum alanlarda olmadan hasar vurabilmesini sağlaması için düzgün bir şekilde kite'layıp savaş alanında döndürmesi lazım boss'u.
Ee, son boss'umuz da bu kadar. Olabildiğince dediğim gibi çok çok kısa kesmeye çalıştım. Çünkü fark ettim ki benim videolarım çok çok uzun sürüyor. <laughs> Yani gereğinden fazla uzun sürüyor. Ben çok konuştuğumu fark ettim. Ee, İşin özüne indirgedim birazcık. Hızlı oldu. Ama dediğim gibi yani işte bu hani insanlar sıkılmadan kolay bir şekilde öğrenmek istediğini öğrenip işine bakabilsin diye bu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, beğenip abone olursanız çok sevinirim. Eğer ki böyle başka video fikirleriniz varsa veya y- video hakkında merak ettiğiniz bir şey varsa yorum atmaktan çekinmeyin. Olabildiğince yani bütün yorumlara cevap veriyorum zaten. Ee, dediğim gibi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
We did it! Our future is secured!
Tell me, little one, have you ever questioned why the Titans preserve this timeline?